Selamünaleyküm, hayırlı günler dilerim. Herkese sevgiler, saygılar. Abiler bomba bir kadro çıkartıyorum şimdi, hazır olun. Hepsi oyunlu. Bu şimdi çıkartacağım kuşların hepsi oyunlu. Birde bir. İnek arabası niye oynamıyorsun? He? Niye beni mahcup ediyorsun? İyi sökük abiler, iyi sökük. Tamam, anladım. İkide iki. Beni niye mahcup ediyorsunuz lan? Güzel bir çakmakla. Üçte üç. Anladınız siz onu. Siz onu anladınız. Abiler işlerinden sadece şu mavi kendini çok göstermiyor. Çingene mavi, ama kadronun emin olun en tehlikelisi. En tehlikelisi. Bakın diğerlerine bir şey diyemem ama bu kuş uçar. Hem uçar hem oynar yani, öyle söyleyeyim. Taklasını ben gördüm, biliyorum o kuşun mavi, mavinin. Kadronun en tehlikelisi. Öyle söyleyeyim size. Tamam, tamam, tamam. Sakatlamayın yeter. Kendinizi sakatlamayın abim benim. Çok üzülürüm sonra. Vallahi çok üzülürüm. Çok sağlam sökük. Lafa bak, çok sağlam sökük. Çok sağlam sökük. Ah. Stres yaptı biraz. Vur lan. Heh. Çok sağlam sökük. Akabinde. Bunu arkadaşım dedi ki Birol abi tanıdığım birisine ver dedi perçemli dumanlıyı. Kuş harika güzel, harika güzel. Bugün var ya Türkçeyi katlettim, resmen katlettim. Abiler şimdi al taklasını gösterdi. Yani dışarıda uçar, uçan kuşu da burada takla attırmak gerçekten zor yani, göstermiyor çünkü.
Anladınız siz onu, anladınız. Başka var mı? Olmaz mı? Anam çıldırmış bu. Tamam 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 tamam, sakin şampiyon, sakin. Yine bir çapar daha. Bunun kanatlarında eksik var. Bu kuşumuz da oyunlu. Bakın. Bu kanatlarında eksik var. Kanatlar araları boş. Duble bak. Bu halde bile hayvan takla atmaya çalışıyor. Duble ayna kuyruk çapar. Tehlike arz ediyor. Yüksek voltaj. Yüksek gerilim. Abiler kadro bu şekilde. Kadro Şampiyonlar Ligi. İçerisi Şampiyonlar Ligi. Bismillah. iki, dört, beş, sekiz, on, on üç tane kuş olmuş ya la burada. Şş. on üç tane kuş olmuş burada. iki, dört, altı, sekiz, on, on üç. Ben bayağı bir kuş biriktirmişim yani. He. Şş. Kadro bu şekilde. Bakın yakından bakın kuşlara. Kuşların sağlığında en ufak bir problem yok. Abiler burayı kaçla çarpıyoruz biliyor musun? Burayı kelle başı beş yüzle çarparsak kaç lira yapar? Altı buçuk para yapar. Altı buçuk. Altı buçuk para yapar. Burası altı buçuk lira abiler. Esnemek, pazarlık yok. Kuşlarım çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Yani şu özellikle bu nerede o dumanlı? Ha, dumanlı, dumanlı o mavi değil. O dumanlı dişiyi uçurayım. O muydu ya? Bu benim tehlikeli dediğim, kadronun en tehlikelisi dediğim hangisiydi? Mavi dişi değil miydi o ya? Pişt. Kafam karışıyor ya. Ha şu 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 şu. Bakın abiler. O kuş o kuş da çok, yani kadronun bana göre en tehlikelilerinden birisi. En tehlikelilerinden birisi. Dediğim gibi arkadaşım şu kuşu tanıdık birisine ver abi dedi. Perçemli dumanlıyı. Kuşlarımız güzel abiler. on üç tane kuş var. Burası sadece altı buçuk lira. Vallahi mezatçıya götürsem mezatçı zaten alıyor. Bunları tombalaya atıyor. O zaten zarar etmiyor yani. Bunları götüreyim zaten kapış kapışa gider yani mezata. O yüzden siz de kaçırmayın. Alın abiler. Alın, hepsi taklasını, hareketini gösteren kuşlar. Hepsi çatır çatır, kütür kütür oynuyor. Gördünüz. Bakın uzun uzadıya bakın abi kuşlara.
Tehlikeli. Hangisine, değneği hangisine dürsen hareket yapıyor abim. Değneği hangisine dürsen taklayı koyuyor. Amanın. Ya Rabbi. Aman ya Rabbi. Aman ya Rabbi. Tehlike. Tehlike. Hadi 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 bırakın şu tel işini. Bırakın şu tel işini. Boş işler onlar. Abi stres nasıl stres yaptı? Şuna bak şuna. Ölecek ya. Geç babam geç bak. Bütün kuşlar solda bak. Sola çek, sola çek. Sola çek, sola çek, sola çek, sola çek, sola çek. Sola çek, sola çek. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Kış kış cinler kış kış. Cin çık cin çık cin çık. Kış kış cinler kış kış. Cin çık cin çık cin çık. Kış kış cinler kış kış. Kış. Cin çık cin çık cin çık. Ne, ne yaptın şimdi? O kadar stres yapıyorsun. Ne yaptın ya? Amacın ne? Neyin peşindesin? Peşto. Bakalım. Videoları beğenelim. Nokta dahi olsa yorum yapalım. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin. Neyin peşindesin Peşto? Bakın o dumanlı da hatırladığım kadarıyla uçup oynayan kuş. O stres yapan var ya şu dişi. Antrenmanlı. Antrenmanlı bir kuş yani öyle söyleyeyim. Yatık bir kuş değil o dumanlı. Zaten tipine bakırsan abim ya. Kara mamba ya. Yılan ya. Şu dumanlıyı diyorum şunu. Şunu. Kış kış cinler kış kış. Cin çık cin çık cin çık. Kış kış cinler kış kış. Cin çık cin çık cin çık. Ben de kafayı yedim en sonunda. Ulan bana da kafayı yedirttiniz ya. Helal olsun lan size.
Ben de iyi değilim lan artık. İyi değilim ben. Hiç iyi olmadım. Sen gittiğinden beri hiç hayal kurmadım. İyi değilim ben. Hiç iyi olmadım. Sen gittiğinden beri hiç hayal kurmadım.